Seçeneklerimiz görünüşte önemsiz bir şey olsa bile bizi tanımlıyor. Bu basit testlerle tek yapmanız gereken kendinize göre en doğru olanı seçmeniz. Videoda çıkan resimlere göre seçtiğiniz kişi kendi karakteriniz hakkında bazı ipuçları verebilir. Gelin bu eğlenceli testimize hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca her gün içerikler paylaştığımız Instagram sayfamızı da ziyaret edebilirsiniz. İlk görselimizle başlıyoruz. Resimde karşınıza ağaçta olan dört kişi çıkacak. Sizce en aptal olan hangisi? on saniyeniz var. bir numaralı adam. Eğer bir numaralı şahsı en aptal kişi olarak seçtiyseniz bu zor durumlar karşısında mücadele edilmesi gerektiğini düşündüğünüzü ve pes etmekten hoşlanmadığınızı gösterir. Çünkü resim içerisindeki en pasif, kaderini kabullenmiş ve çaba göstermeyen kişiyi en aptal olarak seçtiniz. Bu kişiyi aptal olarak görmenizin altında yatan gerçek sebep başınıza gelen felaket karşısında hareketsizce beklemesi ve herhangi bir sorumluluk almadan olacakları öylece gözlemesidir. Siz karakter olarak karşılaşılan sorunlarla mücadele edecek güce sahipsiniz ve insanların başka insanların haklarını çiğnemelerine asla göz yumamazsınız. iki numaralı adam. Eğer iki numaranın en aptal kişi olduğunu düşünüyorsanız bu aslında kendini akıllı sanan kimselere karşı duyduğunuz tiksintinin dışa vurumudur. Kişisel hayatınızda akıllı olarak geçinen, sürekli konuşan ve hakim olmadığı konularda tavsiyeler vermeye bayılan ve kendi başarılı olmayınca etrafındakilerin de başarılı olmasını istemeyen kimselerden çok çekmiş olmanız kuvvetle muhtemeldir. Resimde kendi bindiği zaten kökünden kesilirken aptalca bir hareketle yanında oturan kişiyi de düşürmeye çalışan bu şahsı seçmeniz bunun kanıtı. üç numaralı adam. Bu testte üç numaralı kişiyi en aptal olarak belirleyenler azınlıkta. Eğer üç numaralı kişiyi en aptal kişi olarak belirlediyseniz bu sizin duygusal ve manevi yönü kuvvetli, temiz kalpli biri olduğunuzu gösterir. Resimde aşağı düşmeyeceği garanti olan tek kişiyi seçmeniz yükselme hırsından daha çok maneviyata ve sevgiye önem verdiğinizi ve gündelik başarılardan daha büyük bir şeylerin varlığına inandığınızı kanıtlar. Hırslı ve diğer insanların ayağını kaydırmaya çalışan insanlardan hoşlanmıyor olmanız da gayet olası. dört numaralı adam. Eğer dört numaralı kişiyi en aptal kişi olarak belirlediyseniz bu bir şeyler yapma gayesiyle saçma işler yapan ve sonunda daha büyük bir zarara yol açan kişilere karşı duyduğunuz antipatinin dışa vurumu. Özel hayatınızda olayları etraflıca analiz etmeden başına buyruk bir biçimde harekete geçen ve sonunda da dönüp dolaşıp yine sizi suçlayan veya sizden yardım isteyen kişilerden çekmiş olmanız gayet muhtemeldir. Bazı durumlarda insanın sakin kalması gerektiğine inanıyorsunuz. Bu sebeple kendi bindiği dalı kesen ve kendi kendini aşağı düşüren bu kişiyi en aptal kişi olarak belirlediniz. İkinci görselimizde devam ediyoruz. Resimde yine dört kişi var. Sizce hangisi en aptal olanı? İyi düşünün. on saniyeniz başladı.
Bir numaralı adam. Bir numaralı kişiyi seçtiyseniz lider ruhlusunuz veya dışa dönük bir yapınız var. Çevrenizdekiler size güvenebileceklerini biliyor ama aynı zamanda inatçılığınızla da nam salmışsınız. Genelde alelacele kararlar vermeye meyillisiniz. Fikirlerinizi tekrar gözden geçirmek için kendinize biraz zaman verin. Zaman sizin en büyük dostunuz olacaktır. iki numaralı adam. iki numaralı kişiyi seçtiyseniz iki düşün bir söyle deyişi tam da sizin için söylenmiş. Belgelik ve duygusal kararlılık göbek adınız. Ancak yine de bazen sorumlulukları başkalarına yükleme eğiliminiz var. O kadar nazik ve cömertsiniz ki çevrenizdeki kötü niyetli insanların bunu suistimal edebileceği aklınıza gelmiyor. üç numaralı adam. üç numaralı kişiyi seçtiyseniz hayal kurmayı çok seviyorsunuz ve hayalleriniz epey cesur. Yine de gerçek hayatla hayalleri karıştırmama noktasının neresi olduğunu biliyorsunuz. Savurgan düşüncelerinize anlam vermeyen çok kişi var. dört numaralı adam. dört numaralı kişiyi seçtiyseniz disiplinli ve ayakları üzerinde sağlam duran bir yapınız var. Her şey hakkında bir fikriniz var ve genelde sisteme karşısınız. Yine de nerede durmanız gerektiğini dikkatli düşünmenizde fayda var. Testimizin sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak destek olabilirsiniz. Hangilerini seçtiğinizi yorumlarda yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.